Selamünaleyküm azizim. Ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Azizim, duyduğuma göre elinde bir tane ev varmış.
Evet abi.
Onu tanıtmak istiyormuşsun. Şimdi yanına geldim. Bu ev nasıl bir ev? Kaç odalı? Yeri nerede? Kaç metrekare? Artık hepsini sen biliyorsun. Sen say bana, ben seni dinliyorum.
KARAPÜRÇEK ilçesi burası. İnönü Mahallesi sokak.
Hı hı.
Burada merkeze de yürüme mesafesi bir dakika yakın zaten. Arsa 412 metrekare içerisinde 135 metrekare evin kullanım içi 5+1 tarzında odaları mutfak hariç şeyinde hariç. Yani bu şekilde. Burada ahır var abi.
Küçük bir ahırımız var zaten. Eğer hayvancılık yapmak isteyene hazırı ahır var.
Küçük bir ahır burası. Yapmak isterse koyun moyun bakabilir, evet abi.
Burası ne oluyor Aziz?
Burası şey, saman maman koymak için eski zamanda bir ek yapılmıştı buraya abi.
Ardiye'nin bir cinsi.
Ardiye'nin bir cinsi burası abi.
Altı da garaj ya da kuruluk diye kullandığımız yer.
Ya orası aslında kuruluk da temizlenebilir yani orası.
Ben evin içini dolaştığımda Aziz, biraz bakım isteyen yerleri var.
Evet, evet, biraz bakımını tabi ona göre de şeyini olarak konuşulacak hesabı konuşulacak tabii ki.
Tabii ona göre de hesabını yapacaksın. Bu arsa şimdi yürüme mesafesi Karapürçek'e bir dakika.
Merkezin cami bir dakika.
Az önce geldik zaten.
Evet abi.
Direkt bir dakika yavaş yavaş aheste aheste geldik zaten.
Aynen öyle abicim. Ceviz ağacımız var büyük dikilmiş.
Gördüğüm kadarıyla yüksek bir yerde.
Evet, yüksek yerde abi.
Aşağı tarafı kolaylıkla rahat rahat bayağı bir görüyorsun.
Evet abi, manzarası burası.
Keremali dağımızda manzaralı bir yerdesin.
Ya zaten biz ortadayız abi, yani yüksek yani.
Hı hı.
KARAPÜRÇEK, Tokurcu'nun Akyazı şeyi tarafı.
Ana yolun kenarındasın.
Ana yolun kenarında.
Asfalt yolun kenarındasın.
Aynen abi.
Çok güzel. Asfalt kenara kaç metrekare mesafen var burada? Yanda.
Ya köşe yani yola cephe vardır herhalde 20 metre vardır abi.
Nereden baksan 30 metre var. 30 metre falan cephe, ön cephesi var.
Cephe ön cephesi evet.
Evin iki tarafından giriş var. Biri ön, biri arka.
İki tarafından ön biri arka taraftan abi.
Buradan da giriyoruz.
Buranın arka bahçe aynen abi.
Burası arka bahçe. Evin etrafını biraz dolaştım da genellikle ceviz ağacı var. Neredeyse hep ceviz.
Ceviz dikmiş.
Vallahi bu cevizlerin en büyüğü de bu.
Ceviz dikmişler evet. Çok güzel abi. Bunlar da yolun kenarlarında olanlar da var.
Her tarafta ürünler.
Zamanında dikilmiş dikmiş babamlar.
Şimdi tam kaç metrekare burası?
412 metrekare arsa.
Arsa olarak geçiyor.
Evet, arsa 135 imarlı abi.
412 metre. Yani oturum yeri.
3 kat imar veriyor zaten buraya.
3 kat veriliyor.
Tabii çift daire oluyor burası mesela. 80 metrekareden 6 daire yapılabiliyormuş. Projesini çizdirdik tabii.
O maşallah.
Tabii şey.
Daire yapabiliyorsun.
6 daire yaparsa istersen adam tek kat 100 metrekare yapsın ya da çıksın elektrik su abonesi olduğu için.
Ya da isterse bu evi yıksın, istediği gibi şey yapsın.
Yani şimdi elektrik abonesi su abonesi olduğu için belediyede pek de işi olmuyor. Yani Kullanabilir yani şeyini.
Tabii canım.
Hani aboneliği, işte aboneliği var yani, evet.
Ya sonuçta ruhsatta işli bunlar. Elektriğin var. Zaten elektriğin olmasa şaşarım.
Evet evet.
Ana caddenin kenarındasın.
Tabii tabii. Tabii yolun kenarındayız yani, aynen öyle. Yol iki yol abi.
Elektriğin, suyun var. Evin içini ben gezdim, dolaştım. Biraz görüntüsünü de çektim.
Evet, burası tabii bakım istiyor şimdi yani babam yalnız olduğu için.
Arkadaşlar biraz tamirat istiyor, istemiyor değil. Sadece tuvaleti, banyosu tamirat istiyor. Bir iki boya bakımı da var. Tamir edip oturmak istiyorum derseniz oturulabilecek bir yer. Tabii tamiratını yaptıktan sonra. Ha ben böyle istemiyorum, yıkıp geçmek istiyorum, yerine istediğim gibi ev yapmak istiyorum derseniz duyduğunuz gibi 3 katlı 6 daireye kadar yapım izni var. İstediğiniz gibi bina yapabilirsiniz buraya.
Evet.
Şöyle buraya gelirken sağda solda hep büyük 3 katlı 4 katlı evler var. Hem de çift daireli 3 daireli evler yapılmış. Dip dibeler arkadaşlar. Burası müstakil bir ev. Birazdan zaten elimde kamerayla dolaşacağım. Size göstereceğim evin alanını. Yüksek, alçakta böyle çökük yerde değil, yüksekte duruyor. Böyle baktığınızda bayağı bir görebiliyorsunuz sağa sola. Ormanın dibi de diyebiliriz. Sağ tarafın orman, sol tarafın ilçe merkezi. Çok güzel bir yerde. Şimdi buraya gelen istese kafayı da dinler.
Evet abi.
Sessiz, sakin.
Sakin yani, tam çarşı içinde, tam göbeğinde de olmadığı için yok, gürültülü ortamda değil abi.
Çok gürültülü bir ortam değil burası.
Yani tam ideal bir yer.
İdeal bir yer.
Yani adam dediğim gibi yani burada yani bu eski zamandan yapılmış bir ev olduğu için büyük ve geniş yapılmış.
Tabii canım, kaç yıllık bu?
Bu gene 16-20 yıl arası vardır abi.
20 yıllık ev.
20 yıllık diyelim.
Ha, bakım isteyen bir ev.
Bakım ise yani bu adam 100 metrekare buraya koysa 300 metrekare alanım var.
Bakım.
Koy çelik ya da tabii büyük yani zamanında yapılmış aynı.
Tabii tabii. Bu 135 metrekare zaten. İstersen 100'lük yap, istersen 120'lik yap.
Aynen.
Elinde yine arsa kalıyor yani, toprak kalıyor.
Tabii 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 abi.
Oraya da bir çay bahçesi gibi küçük bir şeyler yaparsın.
Evet abi. Ya gelip de isterse arızılık olarak kullanabilir.
Ağrı yıktırabilirsin. Ağrın yeri zaten kendisine yeter.
Yine ister koyun koysun.
Tabii canım. Odunluk olarak kullanırsın. Garaj önünü yıktırsın, garaj olarak kullanırsın.
Ya isterse koyun baksın koysun, bir tane heves ederse koyun bakabilirler.
Ya hayvancılık yapmak isteyene hazır hayvan.
Yani önemli yani. Aynen öyle abi.
Ağır.
Aynen öyle.
Oradan biz ağır diyoruz. Ağıl derler. Biz ağır deriz arkadaşlar. Hazır ağıl var. İstersen oraya yaparsın. Odunluğu var, samanlığı var. Tabii bakım isteyen bir yer. Çünkü kullanılmadığı için, yani kullanılmadığı için bakım isteyen bir yer.
Babam yalnız olduğu için yani.
Ama geldim baktım merkezi konumu olarak çok güzel arkadaşlar. Konumu güzel. Bir dakika öteye gidiyorsun, merkezdesin, kalabalık yerde. Eve geliyorsun, bir dakika sürmüyor, orman gibi bir yerdesin. Hem doğa hem şehir iç içe. Yer güzel. Şimdi birazdan da dolaşacağız. Ben yine Aziz kardeşimin numarasını videonun altına yazacağım arkadaşlar.
Aynen.
Ulaşmak isteyenler oradan ulaşabilirler. İstediğiniz gibi konuşabilirsiniz. İstediğiniz saatte de arayabilirsiniz. Şimdi biraz evi dolaşalım.
Şimdi Aziz, burada bir odamız var.
Evet abi burada.
Kullanılmıyor arkadaşlar ev. Şey yapmayın. Ev kullanılmadığı için biraz dağınık. Bir oda. İki oda. Şöyle göstereyim size. Bayağı geniş odaları var arkadaşlar. Kaç metrekare odaları var bunların standart?
Abi yani 8-9 metre vardır.
Nereden baksan 10 metre bence.
10 metre yakın vardır yani öyle diyelim, evet.
10 metre. Arkadaşlar küçük bir ardiyemiz var burada. Küçük bir ardiye. Burada oturma odası var. Kullanılmadığı için böyle dağınık. Hemen yanında mutfağı var. Dediğim gibi tamirat isteyen bir yer. Mutfak da bayağı bir geniş. Eğer yapılırsa güzel bir mutfak olur burada.
Mutfağı geniş, mutfağı güzel, evet.
Bayağı bir geniş arkadaşlar. Oturma odası bura.
Bak onu.
Tuvaleti, banyosu bura arkadaşlar. İsterseniz bu lavaboyu buradan kaldırabilirsiniz. Sizin isteğinize karşı. Bir tane daha oda.
O da
Bu da ardiye olarak kullanıyor arkadaşlar. Ev kullanılmadığı için biraz yıpranmış. İsteyen kişi böyle tamiratını yaptırır, oturur. İsteyen de yıkar. Kendine özel ev yaptırabilir. Dışarıda gösterdiğim gibi kat kat evler var. Yanında hem kır evi olarak yaşarsın, istersen de müteahhite verir, binaları çıkarsın.
evet, dediğim gibi abi. Evet. Evet abi.
Konum olarak mükemmel bir yerde arkadaşlar. Gelişmekte olan bir yer, hatta gelişmişti diyebiliriz.
Gelişmişti, evet, Karapürçek içinde.
Bayağı bir gelişmiş yer. İster özel, ister müteahhite verirsiniz. Yaptığınız arkadaşlar, arsa ve ev kardeşime ait. Numarasını ben ekrana yazacağım. Artık ben aradan çekiliyorum. Kardeşimle sizin aranızda İnşallah hayırlısı olsun diyelim bu saatten sonra.
İnşallah. İnşallah hayırlısıyla.
Bekleriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.